Tersanedeki marangoz sayısını arttıralım Şükrü Efendi. Tamir işlerinde bir an evvel bitsin. Sultanımıza mahcup olmak istemem.
Ben hemen ustabaşlarına haber veririm efendim.
Gir.
Zaptiyası geldi paşam.
Paşa Hazretleri.
Destur. Hayırdır zaptiyası?
Kusura bakmayın paşam. Ancak malumatı bir an evvel size bildirmem gerekiyordu.
Ne malumatı?
Barbaros'un bacıları kaçmışlar paşam.
Kaçmışlar mı? Nasıl yapmışlar bunu?
Başlarındaki zabiti bayıltıp kaçmışlar paşam.
Sizin de anlayacağınız üzere Salamon ölünce bütün uğraşımız boşa gitti. Elimizde bir tek Cafer denen herif kaldı.
Onu nerede saklıyorsunuz şimdi?
Ambarda, Murat başında duruyor.
Tuzcuzade denen adam demek Salamon'muş ha. O vakit kim tuttu onu?
Kim öldürdüyse o. Hey Allah'ım ya Rabbim. İhbar mektubunda o zaman bu Salamon yazdı.
Öyle olmalı. Başka türlüsü olmaz ki.
Aman ya Rabbi. Kim ki bu?
Belki Murat'tır.
Kızlar siz saklanın. Çabuk. Allah'ım yardım et. Ay.
Selamünaleyküm Yahya.
Aleykümselam Paşa Hazretleri.
Müsaade var mı?
Tabii. Tabii buyurun.
Siz burada bekleyin.
Ay.
Rahatsız ettim. Kusura bakmayın Hatice Hatun.
Estağfurullah paşam.
Buraya kızlarınızın kaçtığını söylemek için geldim Hatice Hanım.
Aman ya Rabbi. Kaçmışlar mı?
Herhalde kaçıp buraya geldiklerini düşünmediniz paşam.
Elbette. Büyük tedbirsizlik olurdu bu. Mamafi. Hani olmaz ya. Buraya gelirlerse eğer, onlara daha fazla müşkül vaziyete düşmemeleri için derhal teslim olmalarını söyleyin. Zira Tuzcuzade denen herifi bulduk.
Buldunuz mu? Ne dedi?
Bir şey diyemedi. Maalesef ölmüştü. Zaptiyelerim cesedini Garipçe sahilinde buldu. Üzerinden Ceneviz Balyozu tarafından verilen bir salıkondut çıktı. Adının Salomon Levi olduğu yazıyordu. Kimdir bu adam diye biraz araştırınca Tuzcuzade Hilmi Takma adıyla bir müddet Balkapanı Hanı'nda yaşadığını öğrendik. Tahminimce kızlarınızla iftiraya atan da Salomon.
Bildiğim kadarıyla salıkonut bir çeşit diplomatik dokunulmazlıktır. Ceneviz balyozu Salamon'a bu vesikayı niçin vermiş olabilir?
İstanbul'dan kolayca kaçabilsin diye.
Ben de öyle düşünüyorum. Şimdi Salomon'un iltisaklı olduğu kişileri de araştırmaya başladık. Bulduğumuz vakit kızlarınıza bu entrikayı neden çevirdiklerini de öğrenmiş olacağız.
İnşallah bulursunuz.
Bulacağız Hatice Hanım, bulacağız. Lakin
Lakin?
kızlarınızın kaçak vaziyette oluşu beni de zor durumda bırakıyor. Kadı Rauf Efendi'ye henüz kaçtıklarını söylemedim. Ama bunu daha ne kadar saklayabilirim? Orası meçhul. Bilmem anlatabildim mi? Hayırlı günler.